Evet Hilal, buranın adı neydi?
<laughs> Evet.
Kırkgöz.
40 göz.
Evet. Buradan su çıkıyor.
Evet.
İnsanların piknik yapma alanı.
Öyleydi ama şu anda çok kirli.
Tamam. Ben de tam bu fikirlerini merak ediyorum.
Çok kirli yani, daha önce geldiğimizde su daha da berraktı. Şeffaftı yani. Daha güzel duruyordu. Şimdi içinde ne yok ki yani. Eskiden daha fazla bir hayvan vardı. Böyle daha bir doğa havası vardı ama şimdi öyle bir hava yok. Çok kötü eskisine göre.
Neden böyle olmuş?
İnsanlar yüzünden.
Ne yapmış insanlar?
Çöp atmış. Yani şu anda yanında durmak bile beni iğrendiriyor. O kadar, o derece çok kötü şu anda.
Evet. Ona rağmen yine insanlar buraya geliyorlar, piknik yapıyorlar, değil mi?
Evet.
Daha çok nasıl bir insanların meskeni haline gelmiş burası?
Kötü. Yani yerdeki çöplere de bakarsak içki içen insanlar var. Yani çok kötü. Suyun içinde de içki çöpleri var zaten. Her yerde gördüm. Görmediğim yer yok. Her yerde poşetler var. Yani hayvanlara bile de artık ne kadar korkuttularsa sevmek istedim. Kaç yani, yaklaşmadı yanıma. Ki daha sonra peşimden koşturmaya başladı ama o ayrı mesele.
Peki hayvanlar senden neden kaçmış olabilir?
Korkmuş çünkü insanlardan. Bir kere korkunca bir daha yani güvenli olmuyor.
Evet. İnsanlar sanki kötü davranmışlar hayvanlara, değil mi?
Evet.
Ona rağmen burada hayvanlara bakmak için gelen insanların olduğunu da gördük. Bu da bizi sevindirdi.
Evet. Sevindirir yani. Biz elimde olsa hepsini alır yanımda götürürdüm ama maalesef öyle bir şey yok. Durum yok.
Evet, umarım yetkililer bu işe el atar.
Umarım.
Yakın bir zamanda burayı güzelleştirir.
Umarım.
Tabii insanlar bir daha batırmazsa.
Umarım batırmazlar. Yani batıranlara da ceza keserler umarım. Umarım.